Dostlar hepinize yeniden merhaba. Artık oyuna yeni klan boss'umuz ekleniyor. Yeni klan boss'umuz derken ne demek istiyorum? Iblis Lord, Hydra ve yanında bu Greater Void olan bu bölgede veya Devil Mill hangisinde bilmiyorum. Bu bölgede artık bir adet daha boss'umuz olacak. Bunu Facebook'ta, Twitter'da ve Discord'da yayınladılar. Hadi gelin önce videosunu izleyelim bir hep beraber. Videosuna geçmeden önce videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi bakalım. Şunu da slow. Evet. Buranın konsepti raid şey mi olacak? Raid diyorum. Void mi olacak, olmayacak mı emin değilim. Ama zaten şurada boss'un sesini duyuyoruz. Ve böyle fokurdayan şeylerin de sesleri geliyor arkada. Yani tema olarak nasıl bir tema olacağına dair buradan yakın bir çıkarım gösteremiyoruz ama Raid genel olarak yeni yıllara birazcık sağlam giriyor. Yani yeni yıllarda yapacakları değişiklikler gerçekten yüklü değişiklikler, gerçekten büyük değişiklikler oluyor. Hani oyuna mitikleri eklemeleri, oyuna Cursed City eklemeleri gibi olan yerler oyuna gerçekten büyük. Burası da oyuna eklenecek en büyük şeylerden birisi olabilir. Çünkü Iblis Lord var. Hydra'yı yaptılar ama Hydra'yı düzenlediler ve ardından burayı gösterdiler. Yani ardından burayı duyurdular. Fark ettiyseniz Iblis Lord'da da 50. turdan sonra ölümlüler, ölümsüzler, hasar bloklamalar falan hasar almıyordu hala. Orayı ayarladılar. Yani bir şeyi tam anlamıyla yaptıklarını düşündüklerinden sonra hemen diğerine geçiyorlar. Hydra. Hydra geldi, değişiklikler oldu, o oldu, bu oldu, artık kalkan takımları o, bu falan filan deyince muhtemelen turunda takımlarını mahvettiler. Turunda takımlarını bitirdikten sonra kendilerince öyle düşünüyorlar. Bitirdikten sonra hemen hızlıca nereye geçtiler? Yenisine geçtiler. Muhtemelen burası da aynı Hydra gibi gerçekten oyunun güzel kontentlerinden birisi olacaktır. Çünkü Hydra haftalık 3 defa kurabildiğin, birbirinden farklı rotasyonları, birbirinden farklı renkleri olan bir karakteri bir daha kullanamadığın gerçekten güzel bir tasarıma sahip. Ama Iblis Lord'a gelince öyle bir tasarım burada yok. Yıllarca aynı karakterleri kullanabiliyorsun. Yıllarca aynı şeyler oluyor. Her tur aynı şey, aynı şey, aynı şey, aynı şey. Yani oyunda artık bir şeylerin aynı aynı olması sıkıntılı ve keyifsiz. Bu en basit örneklerinden Amius Boss'u. Amius Boss'unun her şeyden farklı olmasının ana sebepleri, yegane sebepleri oyunun daha diri olması. Aynı şeyleri yaparak devamlı geçemiyorsun. Bir RNG oluyor, bir şey oluyor, farklılık oluyor ve Boss sana farklı bir şey yapıyor. O zaman geçemiyorsun. Yani ama burada İblis Lord'da öyle bir şey yok. İblis Lord toplam 4 tane zorluğu, 4 tane rengi var daha doğrusu. Her renkte yeteneklerinden birisi değişiyor ve toplam 3 yeteneği var. İşin özüne bakarsan tasarımsal olarak çok basit bir boss. Ne kendi hızını arttırabiliyor ne senin dönüş metren, hani dönüş metreyle ilgili de bir manipülasyon yapmıyor. Anladınız mı? Çok basit bir boss ama zaman ilerledikçe Hydra gibi, Hydra'nın hem normal kafaları hem de oyuna tekrardan eklenecek kafalar, hem altı rotasyonda bir bu kafaların hem yerlerinin değişmesi hem renklerinin değişmesi gibi olaylar gerçekten tatlı ve bu kafaların da her birinin kendine has ekstradan özellikleri olması güzel. Burada eğer yine tek bir boss olacaksa ki hani Hydra konseptiyle olur mu olmaz mı bilmiyorum. Tek bir boss olacaksa benim düşüncem birazcık daha komplike olması, birazcık daha oyunda insanları tutması ve oynayarak da bir şeyler elde edilebiliyor olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu ne demek? Oyunda hiç para vermeyen, hiç bir şekilde oyuna yatırım yapmadan oynamak isteyen bir insanın oyuna yatırım yapan bir insanın önüne geçmesi bu oyunda çok zor. Sebebi ise oyun zaten ağır bir pay to win. Bir diğeri oyun tamamen şans ve oyunda para vererek bu şansını bayağı bir arttırabiliyorsun. Bir diğeri ise oyunda kaynakların sınırlı. Yani sınırsız bir şekilde burayı dönemiyorsun. Arenayı oynamak sınırlı, değişimli arenayı oynamak sınırlı, canlı arenayı oynamak sınırlı, Clan Boss'a vurmak sınırlı, Hydra'ya vurmak sınırlı. Her şeyin bir ya enerji bedeli var ya da bir adet anahtarı var girmek için gereken. Bunlardan kurtulduğumuz bir yer oyunun ilerleyen aşamalarında gelir mi bilmiyorum. Raid Shadow Legends satıldı. Zaten bununla ilgili de bir adet video çekeceğim ama bu videonun konusu değil. Muhtemelen benim isteğim oyunun bu şekilde olması. Tekrardan bir son bir kere daha bakalım videoya. Bakalım. Ya burası zaten Clan Boss'la başlıyor. Hatta şöyle bakalım. Burası zaten Clan Boss'la başlıyor. Clan Boss'u gösteriyor. Ardından Hydra'yı gösteriyor. Sonrasında buranın artık kilitlerin açıldığını söylüyor. Muhtemelen 2025'e kalmadan buraları görebiliriz. Tam zaten 15'inde yayınladılar. 1-1,5 ay içerisinde bunlar gelir. Ben bir sürü video çekerim, contentleri üretirim. Merak etmeyin. Bura birazcık erken geldi. Normalde saat 7.30 veya 4.30 arasında bir yerlerde bir şeyleri paylaşıyorlardı. Bu saat 1'de gelmiş. Ardından inerken aşağıya fark ettiyseniz çok bir şey yok ama böyle kat kat inebileceğimiz bir yer mi? Acaba hani bir zorluğu devirdikten sonra bir diğer zorluğa mı geçebileceğiz? Yine normal ve zoru mu olacak? Alt taraf zaten sıkıntılı ve buharlar var. Muhtemelen dediğim gibi altta fokurdayan bir şey var. Öyle bir ses var. Ve tasarımsal olarak çok kırmızı.
Oyuna geldiğim zaman oyunda çok kırmızı değil. Bakalım neler olacak. Bir sürü komplo teori, her şey üretilebilir. Oyunda daha çok mor bu bölge. Zaten muhtemelen bu bölgeyi daha öncesinde tasarladıklarına göre, yani şura varsa burada ne geleceklerini daha öncesinde biliyorlardı. Sonuçta bu şirketler oyunlarını 6 aylık falan diye yapmıyorlar. 1 yıllık, 1,5 yıllık ileriye dönük her zaman güncelleme getirmeye çalışıyorlar. Zaten buranın da ne geleceği belliydi. O yüzden buraya bu tasarıma uygun bir şey geleceğini düşünüyorum. Bakın buralarda bir kuyruk veya omurga gibi bir şey var veya yılan derisi gibi. Bak normalde Hidra zaten burada. Bakın onlarda da aynı benziyor. Aynı burada da aynıları var. Hidra bu bölümde, Clan Boss bu bölümde, zaten kendisi de burada. Hidra burada. Ama boss'u burada göremiyoruz. Çünkü muhtemelen bunun arkasında kalmış durumda. Eğer burası açılırsa boss'u da burada aynı Hidra gibi, aynı Clan Boss gibi göreceğimize inanıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizi videoyla baş başa bırakıp ben uzaklaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.